Geliyor İbo.
Ama yağmur yağdı canım kardeşim.
Olmaz, bu teknikle alakalı bir sıkıntı. Sesimi kaçırıyormuşum gibi duruyor yani.
Teknikle alakalı.
Olmaz.
Ati. Önce senden sonra seyirciden özür dilerim. Evet. Sen.
Ototune'la alakalı bir şey şu an. Bir dakika arkadaşlar. Benim kardeşim burada çok iyi bir etkinlik yapıyor. En iyi performansını vermem lazım. Anlatabiliyor muyum? Sesim daha geç geliyor değil mi söylediğimden arkadaşlar? Aynen. Gecikmeyle ben nasıl yapayım bu kadar insana kardeşim?
Ben hallediyorum.
Sohbet edelim biraz hallolana kadar. Arkadaşlar bugün bak hala geriden geliyor. Çok gururluyum. Kardeşim buraya. Hey. Hala geriden geliyor ya. Arkadaşlar iyi ki geldiniz bu arada. İbo'yla, Hakan'la, Emirhan'la, Enes'le herkese çok gurur duyuyorum. İyi ki buraya geldiniz. Şu problem çözülsün, en iyi performans yapacağım size arkadaşlar. Onun için uğraşıyorum.
Öz kardeşim. Bak bu mikrofonda sıkıntı var. Okey.
Hey.
Bu su buradan yetkililere su gelmezse konseri başlatmayacağım. Su versenize ya şuna.
Yeah. İstanbul! Söyle! Kaldır yataktan ateşini, çektim şeker selam önüme attım bu tekledim. Olamam negatif, onlar parçalar beni ters. Hakka diyor tatilde fotoğraf. Bulamadım tedavi, canımı yakın unutulmak aslında veda değil. Artık kurtulamam bu durumdan asla. Yuvarlandı tüm hislerim uçurumdan aşağı.
İstanbul Ati için bir ses be.
Mero için bir ses ver İstanbul!
Eyvah eyvah. Hep birlikte istiyorum. Ben seçmem sana esmer, dostum nimet seçilir mi? Çok temizdim kirlenmişimdir, kesin her yerde mimlenmişimdir. Tüm mekan aynı yere bakıyorsa muhtemelen ben gelmişimdir. Ben yolumdayım sen dön, unutma yerim her zaman en ön. Aramızdaki fark şu, vallahi onlar göt verir ben yön. Kariyerimdeki en sevdiğim şarkıdır bu. Hep birlikte söylemenizi istiyorum. Ne yapıyorsun mesela? Mesela Nesin ki şu an sen bana bela. Bebek yok, çok işim var, yok sana gerek. Hadi inşallah. Söyle artık beni salsın, yeah. Hako her masada da varsın. Güvendiğin abilerin götüne dolarsın, yeah. Ama tedbirliyim, taktım oraya. Bizimle yarışanlar genelde hep yok, hey. Dümenli miyim değil miyim, gel hep beni tek. Amca çıkınca alacağım sana yeni Rolex. Kimi koyduysan yerime, söz etme bana tek bir kelime. Unuturum elbet seni de. Düzeni bozamazsın sen de seni seveni üzersin. Bu